Görüşürüz anne. Hoş geldin Şirincim. Hadi içeri gel. Hoş bulduk. Öğretmenin seni bekliyor. Gel seni götüreyim ben. Tamam. Gel. Pardon. Şirin geldi. Tamam. Gelsin bakalım. Merhaba öğretmenim. Hoş geldin Şirincim. Ben buraya piyano öğrenmeye geldim. Evet ama öyle her şey bir günde olmuyor canım. Hadi ya. Hmm, birkaç ay, birkaç sene daha buraya geldiğinde öğrenebilirsin. Tamam, ben hazırım. Tamam, ben sana hemen getireyim piyano. Al bakalım. Piyanon. <gasps> Pembik pembikten benim en sevdiğim renk pembik pembik pembik. İlk önce şu sesle deneyelim. Hı? Biz seninle şimdi burada yavaş yavaş parçalar çalacağız. İlk önce beni dinle. İşte seninkisi de böyle olmalı canım. Tamam o zaman. Rezalet, rezalet. Kes sesini şunu. <sighs> Seninle çok işimiz var. Bir daha deneyelim. Hadi dene bakalım sen de. Tamam. Rezalet, tam anlamıyla rezalet. Sen şarkı falan dinlemiyor musun? Dinliyorum. Aram zım zım, aram zım zım. İyi misiniz, iyi misiniz öğretmenim? Bir an kendimden geçtim. Yani tek dinlediğin aram zam zam. Evet. <sighs> Ah, zil çaldı. Neyse. Hadi teneffüstesin. Yuppi.
Ha, ne yapacağımı hiç bilmiyorum bu öğrenciyle. Piyanoyu bile yerine koymadı. Neyse. Ben koyayım. Aa, merhaba arkadaşlar. Siz de mi bu müzik kursuna gidiyorsunuz? Evet. Şimdi hatta biz okulda konuşuyorduk. Müzik kursuna başladık diye beraber. Aynı kursa. Sen o sırada bizi dinlemi, dinlemiştin. Sen de katılmak istedin. Siz haklısınız. <laughs> Bir tane kurabiye verin ya. Ee, siz hangi aletleri çalıyorsunuz? Trompet, flüt. Çalsanız tabii. Benimkisi yanımdaydı. Benimkisi de. Ha, neden aldınız ki? Bilmem. Sıkılınca çalarım diye. Ben de. Mantıklı. Neyse ilk önce ben çalacağım size. Kısa bir parça. Bitti. Koyayım hemen. Hemen. Çam. Nasıldı şarkım? Bravo. Bravo, çok güzeldi. Evet, ne kadar iyi yapmışsın. E çünkü birkaç haftadır bu kursa gidiyorum yani. Şimdi sıra bende. Nasıldı? Beğendiniz mi? Mükemmeldi. Sana sormuyorum çünkü sen daha yeni katıldın kursa yani bugün. Evet. Ah, konuşa konuşa teneffüs bitti. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kurabiye alırsan istersen. Ben hemen bitiririm. Görüşürüz. Tamam, geç kalma ama. Dikkatli ol yani. Tamam. Kurabiyeleri bitirip geliyorum ben de sınıfıma. Yine geç kaldı. Oturayım bekleyeyim bari. Hmm. Geldim. Geldim geldim. Evet, dediğim gibi bu parçayı yeniden çalışacağız. Geldim öğretmenim. Ah, hoş geldin canım. Evet, dediğim gibi bu parça üzerinde devam ediyorduk en son. Çal bakalım. Aklındaydı değil mi? Parça yoksa notaları vereyim mi? Yok öğretmenim, aklımda çalabilirim. Tamam, o zaman sana bırakıyorum.
Nasıl öğretmenim? Bravo canım. Bravo, bravo sana. Canım benim. Teşekkür ederim öğretmenim. Hı? Neyse, diğer teneffüs bitiririm. Hızla gitmem gerek. Başladı dersim. Evet, ben de piyanomu açayım. Çalıyorum son kez. Çal bakalım. Tamam öğretmenim, bu sefer olacak. Yüzde yüz eminim. Çok iyi anladım. İnşallah. Nasıl öğretmenim? Mükemmel canım, mükemmel. Gel bir öpeyim. Aferin sana. İnanmıyorum, çok çabuk öğrendin. Eh, pek çabuk sayılmaz. Ben sana azıcık fazla baskı yaptım. Aferin sana. Evet. Tekrardan öpeyim. Aferin. Sıradaki şarkımız da bu olacak zaman tatlım. Tamam mı? Tamam öğretmenim.
Tatlım, hazırsan bir daha deniyoruz. Bir, iki, üç. Bu parçayı tekrar edeceğiz çünkü bunu yirmi üç Nisan'da da çalmayı düşünüyoruz.
Gerçekten mi? Evet, çok az kaldı. Yani on beş Nisan'dayız biz ve az kaldı. Çok heyecanlıyım. Çok teşekkürler.
Ne demek, çok iyi öğrendin.
Bitti.
Bravo canım, bravo. Aferin sana.
İyi, teşekkürler öğretmenim. Gel. Şirincim, annen geldi. Ha, tamam. Görüşürüz Şirin. Evde bu çalıştığımız parçayı da çalış. Yeni öğrendiğim parçayı da çalış, tamam mı? Tamam öğretmenim. Hadi gel bakalım tatlım. Zor bir gündü ama eğlenceliydi. Montun falan yok değil mi? Evet, yok öğretmenim. Aa, akşam olmuş. Evet, müzik kursundayken zaman çok hızlı geçiyor değil mi? Evet. Neyse, hadi gel. Anne. Biliyor musun, ben bugün bir parça öğrendim. Aa, aferin kızıma. İyi günler dilerim. Ve iyi akşamlar. Size de. Hadi gel eve gidelim tatlım. Tamam anne.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.